Merhaba arkadaşlar, Yemin dizisi heyecanlı bölümleriyle tüm hızıyla devam ediyor. Yemin dizisini sevenler ve bizi hiç bitmesin diyenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Cavidan sonunda bunu da yapar ve Masum Hasan'ı cani babasına verir. Celal ise konağa gelir gelmez önce bıçağı Cavidan'ın boğazına dayar. Celal'ın Tarhun ailesi ile alıp veremediği bir şey yoktur, tek isteği oğlunu alıp gitmektir. Ancak Emir Hasan'ı katil bir babanın eline vermek istemez ve Gülsüm'den gerçekleri anlatmasını ister. Gülsüm arkadaşı Meryem'in Hasan'dan kaçtığını, Hasan'ın daha yeni hapisten çıkmış bir katil olduğunu söyler. Gerçekleri öğrenen Emir Meryem'i bulmadan Hasan'ı kimseye vermeyecektir. Hasan ise oğullarını tutan Tarhun ailesinden intikam almak için harekete geçer ve Hasan'ın ne kadar tehlikeli olduğunu herkesin anlamasını ister. Diğer taraftan Narin Kemal'e kendini affettirmenin yollarını arar ancak hiç ümit yoktur. Bırakın tekrar bir araya gelmeyi, Kemal için artık Narin diye birisi yoktur. Kemal ise taşıma şirketi ile konuşarak Narin'in izleri olduğu bu evden taşınmak için harekete geçer. Oya ise Narin'i asla affetmeyecektir. Tüm bu yaşadıklarının tek sorumlusu olarak Narin'i görür. Artık iyileşen Suna ise yürümeye başlar. Suna ayağa kalkar kalmaz da tedavisinin devamı için yurt dışına gidecektir. Bilindiği üzere Yemin dizisinin Suna'sı artık Emanet dizisinin kadın başrol oyuncusu Seher olmuştur. Bu nedenle de Yemin dizisinde Suna karakterine hayat veren Sıla Türkoğlu Yemin'den ayrılacaktır. Yemin dizisi final yapmayacak, tüm hızıyla devam edecek arkadaşlar.